CHP Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan ve İl Yönetimi, Gaziantep'in Şehitkamil ilçesindeki Merveşehir Uzay Çatılı Pazar yerini gezerek pazar esnafı ve vatandaşların sorunlarını dinledi. Vatandaşlar pahalılıktan dert yanarken pazar esnafı da fiyatlar nedeniyle satış yapamadıklarından şikayetçi.
Yani parasızdan işçi bulamayıp. 60 yaşındaki annesini çalıştıran adamı 9 yaşındaki çocuğunu çalıştıran adamı yazık. Tamam mı? Yani bu ülkenin
Pazarcı esnafı parasızlıktan işçi bulamadığı için 60 yaşındaki annesini ve 9 yaşındaki çocuğunu çalıştırmak zorunda kaldığını söylerken Milletvekili Kaplan da kimsenin bu ülkenin esnafına da vatandaşına da bu zulmü yaşatmaya hakkı yok. Cumhuriyet Halk Partimiz iktidarında bu sorunların hepsini çözüme kavuşturacağız ifadelerini kullandı.
İşçi bulamayıp 60 yaşındaki annesini yani parasızdan işçi bulamayıp 60 yaşındaki annesini çalıştıran adamı 9 yaşındaki çocuğunu çalıştıran adamı yazık. Ya ölüm ya yurt dışı. Ya yurt dışı ya ölüm. Zaten bu şekilde yaşamışız. Ya ben 60 yaşındaki annemi çalıştırıyorum. Ben yaşamışım da ölmüşüm de.